Hepinize merhabalar. Bu videoda Opera G X tarayıcısında donanım hızlandırmayı nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Opera'yı açıyoruz. Sağ üstte bulunan ayarlar simgesine tıklıyoruz ve açılan menüyü yukarı kaydırıp tüm tarayıcı ayarlarına git butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda sol taraftan gelişmiş ayarları açıyoruz ve tarayıcı seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve sistem başlığı altında mümkün olduğunda donanımsal hızlandırma kullan ayarını kapalı hale getiriyoruz. Son olarak değişikliklerin etkili olabilmesi için yeniden başlat butonunu kullanarak tarayıcıyı yeniden başlatıyoruz. Bu sayede Opera G X tarayıcısında donanımsal hızlandırmayı kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.